Hepinize yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber One Man Squad'da yeni gelen Runik güç etkinliğinde atlayışımızı yaptık. Geçen videoda buzu seçmiştim. Bu sefer alevi seçtim. Bakalım buzla bir şey pek yapmadım ama alevle neler yapacağız görelim. Bura kalabalık olacaktır. Çünkü uçak tam üstünden geçiyor. Ben de bir silah istiyorum. Buldum. Bunu da aldık. Bro bro. Nereye gidiyorsun? Şunu bir al. Neyi var? İşte bir şey yok. Mermim bitti. Adamları düşür düşür mermi bitti. Bana bir mermi lazım. Şu araya geçer mi? O bombaya biri düşer mi? Kaskı al. Gel buraya. Pompalı mermisini aldın, bana mı rushladın? Olsun. Bu da bir şeydir. Alevimi yaktım. Bayıldın. Öyle mi oluyor bu? Bunu al. Oo, bizim leş 7 oldu.
Bu da düştü. Oraya doğru gidiyorum. Vardır bunun kankaları. Benim de pompalım var. Bir tane böyle atalım. Gelen olursa diye. Bunun geleni gideni yok. Hemen var. Ver ver ver. Neyin var neyin yok ver. Ver bunu da ver. Burada hala adam var. Şu benim atladığım yerden ses geliyor. Oraya doğru gidelim. Koş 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 koş. Bunu al. Bu tarafta birileri var. Sende ne var? Araba geliyor. Arabanın gelmesi iyi. Gel gel araba gel. Nerede bu araba? Şurada biri var. Bir şey deneyeceğim. Gel, buralar kalabalıklaştı. Göster bir an önce kendini. Ya dur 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 dur. Oo, çok güzel. Biri geliyor. Oo, süper be. Müthiş başladık. Müthiş. Bir de iki yelek bulursam gideceğim. Burada adam yok gibi. Aha duydum. Aa dur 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 dur. Gitme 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 gitme. Göster hadi. Çok vurdum ona. Aga be, çok vurdum sana.
Tamam. Madem öyle ben de bu mermiyi kullanırım sana. Çok güzel. Biri daha gidiyor. Lan vuramadım. O alevle çok yaşamazsın. Çok güzel be. 15 kilo oldu burada. Bir şey yapmama gerek kalmadı. Oyun bitti. Yelek bulamadım ben hala. Oyun bitti, yelek yok. Gidiyorum ya. Drop'tan alırız. Aa, buldum yeleği. Tamam. Çok güzel. Yakıtı da alacağım. Yakıtı da alalım. Ver bunu da. Bunu buraya sıkıştırmış. Diğerine gideceğiz. Mecbur diğerine. Koş. Adamdan arabayı alacağım. Direkt drop. Kalabalık olabilecek yerler. Pochinki mesela. Aha, biri düştü red zone'a. Pochinki'de adam var. Hemen Pochinki'ye. Oo. Bunu da şöyle fullemedik mi? Mermi az ama olsun. Devam. Durmak yok. Oo, yapma. Yapma yapma. Tamam, red zone'dan çıkıyorum. Çık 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 çık. Ya birileri gelsin artık şu droplara. Yok, MK var. Ya istemiyorum MK'yı. Nerede bu adamlar? Toki de boş gibi. Pochinki'ye dönelim. Biraz önce Red Zone'dan girememiştik. Bir de Pochinki'ye bakalım. Burada ölüler var. Var, birileri var. Yalnız bende adalet makinesi var. Söylemedi demeyin. Git arkadaşına. Sen de git.
Yok, geçemez. Burada. Buna müsaade etmem, olmaz. Tamam, kar oynayalım. Fişek var. Hemen fişeğe. Hemen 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 fişeğe. İnşallah dörtlü bir gruptur. Bak, hızlı dürbün değişim tekrar bozuldu. Tekmiş bu. Aga be, bu da tekmiş. Oo, bir fişek daha var. AVM ver. Oo, süper. Kullanamadı. Belki biz kullanırız. Son 3. Ya bu adamları bulmakta çok zorlanıyorum ya. Nerede bunlar? Drop'a gelmiyorlar. Fişek atılıyor, gelmiyorlar. Oyundaki bütün dropları aldım. Neredeyse hepsini aldım. Araba burada. Kendi nerede? Aha, geliyor. Gel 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 gel. Gelmiyor mu? Sen gelmezsen ben gelirim. Nereye gittin? Buradan alana girmiş olabilir mi? Kimse yok. Yok. Burada da kimse yok. Tamam, diğer drop'a gidelim. Bütün dropları gezdim. Buna da gideceğim. Bu sonuncusunda birini yakalıyor gibiydim ama kaçtı. Belki buna gelir. Aha, önümde. M249 bu. Son adama atacağım ya fişeği. Birazcık aklını karıştıracağım bunun. Şu adam bak, bu alanda teke tek kaldık. Şu alanda. Ben bu adamları bulamıyorum. Bunlar birbirlerini nerede buluyorlar? Neredesin be adam be?
Belki merminin sesini duyar da gelir. Bir de son adam bot çıkıyormuş. Boşu boşuna gerilim, boşu boşuna adam arama. Her şeyi boşuna yaşatır bana. Al işte. Dedim ki son adam bot çıkıyormuş ve biz boşu boşuna gerilim yaşıyormuşuz dedim. Öyle de oldu. Son adam gitti alana öldü. Seriyi bozmadık. Yine 21 leş ve 2400'lük hasar verdik. Bence güzel bir oyundu. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone değilseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda, daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.